Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'tan Brüksel'de vizeleri kaldırın, Yunan ekonomisini canlandıralım önerisi geldi. Önerisini Avrupa Parlamentosu Sosyal Demokrat Grup Başkanı Hans Svoboda ile paylaşan Bağış, Yunanlıların da bunu dört gözle beklediğini biliyorum diye konuştu. Türkiye raportörü Ria Oomen-Ruijten ise Bağış hakkında İsviçre'de soruşturma başlatılmasına ilişkin herkes fikrini özgürce ifade edebilmeli yorumunu yaptı.
Hi, nice to see you. How's everything? Fine, fine. And you?
Brüksel'de temaslarda bulunan Avrupa Birliği Bakanı ve Başmüzakereci Egemen Bağış, ilk olarak Avrupa Parlamentosu Sosyal Demokrat Grup Başkanı Hans Svoboda ile görüştü.
Still were smiling, they had hopes.
Bağış, eski Türkiye raportörü olan Svoboda'ya Türkiye'ye vizeleri kaldırın, Türk turistler kolaylıkla Yunanistan'a gitsinler ve Yunan ekonomisini canlandırsınlar diye konuştu.
If you can help us lift visas, we can help them. Turkish tourists would love to go and keep their economy busy.
Bakan Bağış, Yunanların da bunu dört gözle beklediğini biliyorum yorumunu yaptı. Avrupa Birliği Bakanı programına Türkiye raportörü Ria Oomen-Ruijten'le görüşerek devam etti. Gündem, Mart ayında açıklanması beklenen Avrupa Parlamentosu Türkiye raporuydu. Bağış, raporda teröre geniş yer ayıran Hollandalı parlamentere teşekkür etti.
Thank you.
Türkiye raportörü İsviçre'de Bağış hakkında ön soruşturma başlatılmasına ve Fransa'daki utanç yasasına değindi.
I hate your ideas.
Herkes fikrini özgürce ifade edebilmeli.
I will fight that you can speak out on your ideas.
İfade özgürlüğü denen bir şey var. Fransa'da da İsviçre'de de ifade özgürlüğü olmalı. Ama bu durum Türkiye'de de olmalı.
And I think that's the case, and that should be the case also for France.
Yüksek sesle fikirlerini paylaşmak Avrupa'da da Türkiye'de de özgür olmalı.
Everybody.
Avrupa Birliği Bakanı ve Başmüzakereci Bağış, Avrupa Parlamentosu'nun yeni başkanı Martin Schulz ve genişlemeden sorumlu komiser Stefan Füle ile de bir araya gelecek.